Arkadaşlar, Bora Ünsal kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi burada gitarım var. Size hediye edeceğim dediğim gitar ama e, abone olun demiştim. Oldunuz mu? Olmadınız. Evet, ben hediye etmiyorum. Vazgeçtim. Abone olsanız edeceğim. Neyse, hadi başlıyoruz. İlk olarak Ilgaz Anadolu'nun şarkısını çalacağım arkadaşlar. Çaldım. Ee, şimdi Tren gelir hoş gelir çaldım. Şimdi ikinci. Evet, Tren gelir hoş gelir çaldım. Ne çalalım? Düşünüyorum.
Baş parmağımı çal. Onu da çal yeter.
He, doğru, o vardı. Arkadaşlar, short gibi, short videosu gibi oldu ama hadi görüşürüz.